Hanımlar beyler, ikinci yarışmacımız Keziban Hanım bizlerle. Keziban Hanım.
Evet.
Siz Türkçe öğretmenisiniz.
Evet.
Harika. Büyük risk. <laughs> Hayır hiç değil, şaka yapıyorum.
Kesinlikle.
Hiç değil. Az önce e, konuştuk ya, yani Özgür Bey de satranç oynadığını söyledi.
Hı hı.
Şah çekmek konusuna e, kendisini ikna etmemiz gerekti <laughs> farkındaysanız. O yüzden öyle oldu. Uzmanlık alanıyla karşılaştığında insanlar zorlanır. Burnunuzun ucundakini bazen göremiyorsunuz.
Evet.
O yüzden hiç öyle düşünmeyin.
Tamam.
Risk değil yani, ben öyle düşünüyorsunuzdur diye söyledim zaten. Aynı zamanda e, başka özellikleriniz de var sizin. Tiyatro yapıyormuşsunuz siz de.
Evet, tiyatro topluluğumuz var. Öğretmenlerden oluşan, Gazi Osman Paşa öğretmenlerinden.
Ne kadar güzel.
Hengame Kumpanya diye üçüncü yılımıza girdik e, bu yıl.
Harika. Ne oynuyorsunuz?
Ne oynuyoruz? Ee, en son bir radyo tiyatrosu çıkardık arkadaşlarımızla birlikte.
Radyo tiyatrosu.
Evet.
Radyoda mı yayınlandı?
Hayır, farkı şuydu, sahnede bunu yaptık. Aslında görme engelli insanlarımız için tasarladığımız, düşündüğümüz bir etkinlikti.
Hmm.
Simsiyah bir sahnede, bizim de simsiyah giyinip sadece seslerimize odaklandığımız bir çalışmaydı. Çok keyif aldık biz de.
Çok güzel. Harikulade.
Hı hı.
Peki görme engelli e, vatandaşlarımız mı geldi?
Onlar da geldi.
Onlar da geldi.
Başka seyircilere de alan yarattık, evet.
Başka seyirci. Harika. Okuma tiyatrosu gibi biraz.
Okuma tiyatrosu, bu Anton Çehov'un Sevgili Doktor oyununu canlandırdık.
Çok güzel. Hı. Aa ne kadar güzel. Eğlenceli de.
Çok.
Peki e, ki, iddialı mısınız diye soracağım size de.
Değilim ben, iddialı değilim.
Yani a, ne saçma sizin iddialı olmamanız <laughs> Keziban Hanım.
Değilim gerçekten, biraz hani keyif alayım diye geldim.
Ay çok güzel yaptınız.
Böyle sizi göreyim diye geldim.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Kafanızda bir puan var mı?
Kafamda bir puan, sekiz binler güzel duruyor.
Hı hı.
İnşallah onları görürüm ben de.
İnşallah.
Hı hı.
Bence görürsünüz. Niye görmeyesiniz ya?
Değil mi?
Bakalım mı? Başlayalım mı neler oluyor?
İnşallah, evet.
İnşallah başlayalım mı? Ne demek inşallah başlamak?
Allah'ın izniyle.
<laughs> Allah'ın izniyle. Hanımlar beyler, Allah'ın izniyle ilk kelimemiz geliyor. Hoşa gitmeyen ve dikkat çekici renkleri niteleyen bir sıfat.
<laughs> Nahoş, ee, evet.
Değil. Dört harfli. Böyle şey renk. Nokta nokta renk. Aa, nokta nokta kırmızı.
Soluk, e, solgun,
Değil. Daha böyle dikkat çekici.
hmm, patlak ama tabii harfler dört harfli.
Efendim dört harf. Harf mi alsanız?
Harf alayım, harf alayım.
Harf aldık. Dur, durdurun da istiyorsanız. C.
Ee, cırt, cart, cart.
Eh! Cart doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Buyursunlar. Mecazi anlamda görüş ve inançların etkisi altında beliren düşünme ve yargılama yolu. Zihniyet.
Harf alayım.
Harf verelim. F.
Ee, evet.
Mecazi anlamda. Görüş ve inançların etkisi altında beliren düşünme ve yargılama yolu. Zihniyet.
Harf alayım.
Harf verelim.
Kafa. Kafa.
Kafa doğru cevap. Basit düşünün dedim ama. Beş harflere geçtik efendim. Bir ilaç formu soruyoruz. Hadi buyurun gelsin sorusu. Şekerli ve koyu kıvamlı sıvı ilaçların genel adı.
Şurup.
Şurup doğru cevap. Efendim beş harfli tek kelime bir sorumuz var. Gelsin bakalım onu nasıl sormuş editörümüz. Bir işin gerçekleşmesinde emek, bilgi veya maddi olarak yapılan yardım.
Harf alayım.
Harf verelim.
Ee,
Nokta nokta sağlamak.
harf alayım.
Harf alalım.
Kat, katkı. Katkı.
Katkı doğru cevap. Efendim altı harfler... No, bir şey söyleyeceksiniz.
Yok, bir şey söylemeyeceğim.
Söylemeyeceksiniz. Devam ediyoruz efendim. Ee, bir besin maddesi soruyoruz. Altı harfli gelsin bakalım nasıl sormuşuz soruyu. İrmiğin ham maddesi.
Ee, irmiğin ham maddesi.
Evet.
İrmik yok. Ee, <laughs> buğday.
Evet. Buğday doğru cevap.
İrmik helvasına gitti aklım hani.
İrmiğin. <laughs> Harika Keziban Hanım. Ee, evet. Altı harflerle <laughs> devam ediyoruz. Ee, bakayım size yardımcı olabilecek bir şey söyleyebilir miyim? Zarf efendim soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Mecazen aslını, gerçeğini anlamadan, bilmeden, düşünmeden anlamına gelen sözcük.
<laughs> Harf alayım.
Ha, harf alalım. Z. Oo, siz de nokta nokta konuşuyorsunuz Keziban Hanım.
Ee, e, harf alayım.
As, har, harf alalım. R. Aklınızda kaldığı kadarıyla. Mesela siz mesela tirat okuyoruz dediniz ya, onu oynamak için ezbere doğru cevap.
Hı hı. Ezbere, ezbere.
İyi misiniz?
Ben iyiyim de yarışma pek seyri iyi değil.
Yo, fena gitmiyor aslında. Süreyi biraz harcadınız. Bir de harf biraz alıyorsunuz. Ee, maşallah. Heveslisiniz harf almaya diyelim. Yedi harfli ilk kelimemizin sorusu gelecek şimdi. Kolay da bir kelime gibi görünüyor. Sorusu bakalım kolay mı? Gelsin bakalım.
Ay, hafta, yıl gibi dönemler için bir sonraki anlamında kullanılan söz.
Ertesi, e, sonraki, bir sonraki, daha sonra, e, ay, hafta, yıl dönemi, bir sonraki anlamındaki.
Tek kelime. Zaman olarak düşünün.
E, harf alayım.
Harf alalım. C.
Gelecek.
Gelecek doğru cevap. Şimdi efendim iki bin dokuz yüz puanımız var. bir dakika yirmi altı saniye süremiz var. İki harf alabilirsiniz. O iki harfi de alırsanız bize bir miktar süre bırakmanız gerekecek. Ee, ama bir harf alırsanız sonsuza kadar gidilebilir. Ee, ama bir yirmi altı biraz bizi sıkıştıracak. O yüzden biraz daha böyle hani süreye oynayacağız artık gibi düşünebilirsiniz. Efendim yedi harfli ikinci e, arayacağımız cevap yapım eki almış. İnanır mısınız? Gelsin bakalım nasıl gelmiş sorusu. Alt anlamı bir şeyin diğerlerinden daha önemli sayılması durumu olan söz.
E, harf alayım.
Verelim. İstiyor efendim, nasıl duralım vermeyelim?
E, görece, yok.
Değil.
Alt anlamı bir şeyin diğerinden daha önemli sayılması durumu olan söz.
Evet. Evet.
Benim beynim falan durdu.
Bunun çok, evet farkındayım. Önemli değil. Ee, bunu, bunun bizim için e, nokta noktası var
Ayrıcalığı var. Ay, e, ayr, aycı,
gibi bir şey. Ü, ü, üniversite tercih, tercihlerinde neye nokta nokta tanıyorsun?
e, harf alayım.
Harf aldık mı? Aldık.
Öncelik. Öncelik.
Öncelik doğru cevap. Şimdi efendim bu son harfti. Bir saniye arttırmanız gerekiyor. kırk iki saniyede her şeyi bileceğiz.
Evet.
Evet. Bakacağız.
Tabii.
Aynen. Ee, harf zaten alamıyorsunuz bundan sonra artık tak tak basa basa gideceğiz Keziban Hanım.
Peki.
Hayırlara vesile olsun.
Tabii ki.
Efendim sekiz harflere geçtik. Batı kökenli bir sıfat. Bunu bileceksiniz. Hiç merak etmeyin. Gelsin bakalım sorusu. Dinlenme, eğlenme, görme, tanıma gibi amaçlarla yapılan gezilerle ilgili olan anlamındaki sıfat.
Ee, turne.
Gezilerle ilgili olan. Ne turnesi efendim? Gezilerle ilgili. Buradan tatile gittik. Biz neyiz efendim?
Gezgin.
Hayır canım.
Ee, tatilci.
E, yurt dışına gittik. Yurt dışından bize geldiler. Kim o?
Turist.
Evet, gezine turistik doğru cevap.
Turistik.
Çok güzel bildiniz. Size helal olsun. Efendim e, yapım eki almış bir sıfat soruyoruz. Yine sekiz harfli. Ee, bakalım nasıl geliyor? Gelsin bakalım. Mecazen kayıranı sayesinde isteklerine ulaşan kimseleri niteleyen söz.
Torpilli. Torpilli.
Torpilli doğru cevap.
Mastarla biten bir sorumuz var efendim şimdi. Ee, üç harf cepte. Gelsin bakalım. Edinilmiş olan bilgileri zihnine iyice yerleştirmek, benliğine katmak, içselleştirmek.
Ee, kişilik haline getirmek, karakterize etmek, e,
Tövbe estağfurullah. Aklınıza gelen kelimelere bakın ya, süre gidiyor.
harf alaydık.
Ne? Harf alırsanız kaybedersiniz.
Edinilmiş olan bilgileri zihnine iyice yerleştirmek, ben ezberlemek, e, hafızasını almak, özümsemek.
Bunu bir gibi bir şey. Böyle bir ama özümsemek doğru cevap. Yani e, ömrümden iki buçuk üç gün yedik. Keziban Hanım. E, helal olsun ne diyeyim. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Dokuz harfli dil bilgisinden geliyor. Hadi bismillah. Hadi bakalım gelsin soru. Hemen durdurun onu. Alfabemizdeki ünlü ögelerin her biri.
Ünlü ögelerin her biri, sesli harfler, ünlüler, sesli harfler,
E, sesli harfler mi?
sesli harf.
Sesli harf doğru cevap.
En azından mesleğin şanını kurtardık burada.
Mesleğin şanını e, yaklaşık...
Yani kendi adıma, Türkçe öğretmeniyim ya, burada şimdi Türkçe öğretmeninin bilemediği soru filan, manşet, atasözü.
Yo yo estağfurullah. Keziban Hanım, size kötü bir haberim var. Şimdiye kadar sorduğum bütün kelimeler Türkçe. Dolayısıyla siz sürekli şan kurtararak gidiyorsunuz. Hiç problem yok. <laughs> Rahat olabilirsiniz bu konuda. on harflere geçtik biliyor musunuz?
Ay ne çabuk.
Vallahi su gibi aktı. Bolca ek almış bir zarf soruyoruz. Zarf nedir biliyorsunuz?
Evet.
Nedir?
Zarf e, yüklemi niteler, zaman bildirir, hareket bildirir, durum bildirir.
Heh. O zaman zaten bildiğiniz bir şey gelecek.
Evet.
Ee, <laughs> Az daha kelimeyi söylüyordum ha. <laughs> Bir saniye arttırmanız lazım bu arada. sekiz saniye kullanabilirsiniz. dört saniye bu soru için, dört saniye diğer soru için süreniz var.
Tamam.
Tamam. Ben basacağım ha.
Tamam.
Zaten yani ondan sonra baktınız bilemiyorsunuz. Harf ben veririm cebimden.
Tamam.
Gelsin efendim soru. Genel olarak genellikle anlamlarında kullanılan bir söz.
Genel olarak genellikle anlamlarında.
Evet. Genellikle. Ekseriyetle.
Mütemadiyen.
Yani.
Yok, mütemadiyen. E, Türkçe.
Türkçe efendim. Evet.
E,
Ekseriyetle aslında
Gide gide, ya yok, e, hep
Böyle bir, yani sürekli e, öyle gibi. Yani her zaman değil de
zaman zaman,
da tek <laughs> çoğunlukla olacaktı.
çoğunlukla, ya çoğunluk.
Keziban Hanım sonuna kadar gel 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 üzgün alkışı şak diye çatlatsınlar şimdi. Olacak iş mi yani?
Sağlık olsun, bu olacaktı, bu yaşanacaktı tabii.
Sağlık olsun. Bu yaşa bunu bekliyordunuz çünkü.
Bunsuz olmaz.
Keziban Hanım bunu bekliyordunuz başından beri.
Tabii yarışmanın her aşamasını görmek isterim ben bir yarışmacı olarak.
Keşke e, ay finalinde göreydiniz <laughs> o aşamayı <laughs> Keziban Hanım. Peki on harfli bir tane sorumuz kaldı. Kendisi de iki kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor. Bakalım nasıl bir soru geliyor. Buyursunlar, sorusuna bakalım. Benzerlerinden daha yüksek düzeyde yer almak.
Harf alayım.
Harf alalım.
Üstün nitelikli. <laughs> Süre de gitti.
İyi başladınız.
<laughs> Ben benzerlerinden daha yüksek düzeyde yer almak.
İyi ilk söylediğiniz
Üst, üst, üstün nitelikli, üstün e, düzeyde, üstün gelmek, üstelemek, ha, üstün e, olmak.
demin dediniz ya. Hah, ilk kelimeyi tutturdunuz. Mastarla bitiyor. Harf fazla oldu. Üstün olmak doğru cevap. Çok tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten aslında e, ben size söyleyeyim yani kendi kendinizi patlattınız <laughs> Keziban Hanım.
Bunu yayınlamıyoruz inşallah, değil mi? Bu <laughs> beni.
Hangisini? Sizi yayınlayacağız. Yayınlayacağız. Hatta böyle ara ara yayınlayacağız. Yani mesela bugün yarışmada yayınlayacağız, yarın da yayınlayacağız.
Hı hı. Evet.
Hafta finalinde de yayınlayacağız, ay finalinde de yayınlayacağız. Bunların hepsini yayınlayacağız. Ee, çünkü çok eğlenceliydi bence.
Ya bunları göze alarak gelmiştim nitekim. Ee, <laughs> bu kadarını beklemiyordum.
Evet. <laughs> Ne kadarını.
Ee, <clears throat> önemli olan yarışmaktı.
Yani <laughs>
Ee,
Keziban Hanım e, yalan ağzınıza yuva yapmış. <laughs> İnanılmaz. Ee, şöyle bu arada bayağı iyi yarıştınız. Siz bunu fark etmiyorsunuz. Seyrederken fark edeceksiniz ama o, yani o çoğunlukla e, bizi patlattı. Orada aklınıza gelse hemen çözecektik ama gelmeyince de gelmiyor.
evet.
Yapacak bir şey yok. Şans biraz da.
Öyle.
O yüzden <laughs> bomboş, hiç inanmadan öyle dedi.
Hayır, inanıyorum.
<laughs> Yo yo hiç sıfır. Sıfır. Hiç. Aynen. <laughs> Keziban Hanım ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok tatlı bir insansınız. Bence gerçekten harika yarıştınız ama gün birincisi olamadınız. Bakalım diğer iki yarışmacı neler yapacak. Alkışlarla Keziban Hanım'ı yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.